Bağcılar gibi bir yerdesin, imkanların kısıtlı. Çok büyük bir imkanımız yok. Stüdyomuz vardı işte böyle toplasan üç dört metrekare bir yer yani ufacık. Orada başladık böyle. Bizim en büyük gücümüz ne hani biz ne yapabiliriz? Müzik yapacağız ama ne anlatacağız? Dedim hani biz Bağcılar'da yaşıyoruz. Bari dedim hani gerçekleri anlatalım. Sağ olsun dinleyiciler de sevdiler bizi.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun abi?
Gel.
Abi Burası
Burası Canbay'la Wolker'ın çıktığı mekan. Geçin yakın ışıkları. Yalnız biraz şey var ama.
Oğlum ben buradan eğilmeden geçiyordum eskiden ha.
Ben hala eğilmeden geçebiliyorum.
Sanırım biz büyümüşüz. Evet, burada anın senin anın daha fazla burada.
Burası Bağcılar Yıldıztepe Mahallesi.
Kameraya baksana. <laughs>
Burada iki bin on beşte kurduk burayı. Dedem sağ olsun <laughs> şu duvarı ördü bana.
Tekstil atölyesi burası alt, alt taraf.
Yalıtım alacak paramız yoktu.
Ay, sünger alamadık biz de köpük yaptık.
Köpük yaptık.
Şu an bu sesleri duyuyorsun değil mi abi? Şu sesleri. Yani bizim çoğu şarkımızın belki alt vokalinde şu sesler mevcuttur. Hani dip frekanslarda bunları duyabilirsiniz.
Çok güzel günleri geçti burada. Ben de yardımcı oldum. Yani burayı ben aslında bozacaktım. Bozmadım. Dedim bir gün bunlar buraya gelecekler. Çıktığı yeri hatırlasınlar diye. Geliyorlar sağ olsunlar. İyiler. Daha da iyi olacaklar.
Çok güzel abi. Ne yapıyorsun?
Ya öyle araba tamirdeydi aslında.
Ha, o yüzden dışarı çıkmıyor.
Yok.
Ne yapıyorsun? Aslan parçası Ümit.
Farları yaptırdın mı?
Ümit bizim abi yemin ederim belki de ilk günden beri yanımızdadır.
beş bin iki yüz oldum şu an TikTok'ta. Doğanay'a kafa attım.
E, Ramazan ayıydı o zaman. Bir yaklaşık yirmi otuz kişiyiz burada. Teravih çıkışıydı. Şimdi teravihden çıktığını düşün abi. Sağda bir grup insan, ellerinde ağır makineli silahlar falan var böyle. Utanıyorum. Şarkı söyleyemiyorum klipte. Zaten mimiklerimden belli, böyle ağzımı oynatıyorum sadece. Parka belki akşamları dışarıdan bakacak bir insan bulamazsın. Yemin ederim abi o akşam bütün insanlar dizilmişler buraya. Ben utanıyorum hani şeyden dolayı utanıyorum. Hani şarkı söylüyorum. El alem ne der? Ay, şeyi var bende, algısı var hani. Bende bile vardı o zaman. Girdik içeri. Baktım bir saat geçti, izliyorlar. Artık tribün oynamaya başladık. Şov yapmaya falan başladık böyle. Ya biz özendirme değil ki, bu Bağcılar'ın içinde olan şeylerdi yani. O zaman ülke, ülke elden gidiyor o zaman.
Biz zaten diyoruz ki biz bunları yapmayın diyoruz. Bunları yaparsanız böyle olur.
Bunu yapmayın. Ki filmin konusu da zaten silah, bıçak ve ölümle bitiyor.
Aynen.
Bunu yaparsan bu olur. Alt metin bu. Ama bir kesim de olsa sizin dediğiniz gibi düşünebiliyor.
Nasıl anladıkları önemli aslında.
Evet. Geliyor.
Kürşat Hamza. Öldü klipte ama olsun. Kürşat ne yapıyorsun lan? Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nereye gidiyorsun? Çok uzağa gittin. Bağcılar'da arabesk müzik çok sevildiği için e, müziğimizi de arabeskle harmanlayıp böyle bir işte Elbet Bir Gün tarzı bir müzik yaptık. İlk hedefimiz Bağcılar'da dinlenmesiydi, hani insanları sevmesiydi. Bir anda şimdi bakınca Avrupa'ya bile ulaşmış yani yüz elli yedi milyon oldu şu an. Dedim doğru yolda gidiyoruz. Yani Bağcılar'a binlerce kez teşekkür ediyorum. Hakkı ödenmez yani Bağcılar'ın abi bizde.
Ya çok arkadaşımızı kaybettik işte, uyuşturucudan olsun, e, vurulma, yani boş mevzulardan vurulma şeyleri olsun. Ya bunları görerek bunları anlatmak istedik. Ne yaşadıysak onu anlatmak istedik.
Umut'un da dediği gibi çok fazla dostumuzu, çok fazla sevdiğimizi kaybettiğimiz için bizim için zor dönemlerdi.
Alo. Abi çatıda mısın?
Müziğimizi de etkiledi yani yer yer. Ya Bağcılar bir, bir nevi bizim için motivasyon yani motivasyon kaynağı.
Yani sana söyleyeyim dedim abi.
Burası olmasaydı belki de Canbay Wolker olmazdı.
Haberin olsun. Çıkabiliriz. Tamam. Dikkat edin abi.
Biz çekelim şunu hadi girelim.
Haydi bismillah. Buradan düştü de Umut peşin.
Kilide gerek yok ya. Kuşu çalmak isteyen her türlü geliyor zaten, şu kapıyı patlatır.
Tabii canım o yani kümese girecek adam.
Şimdi bunu izleyen e, Bağcılar'daki kardeşlerimiz. Kümesime gelmeyin.
Ben dışarıdan dışarıdan. Ne oldu?
Bugün bunların uçası yok ya. Sevmiyorlar herhalde.
Biz de uyuşturucu içebilirdik.
Evet.
Aleykümselam abi. Biz de uyuşturucu içebilirdik.
Aynen.
İçmedik. Biz daha farklı yöntemlerde hani adım atmaya çalıştık. Yani bu şey değil yani biz kendimizi kurtardık da diğerleri ne olursa olsun diye. Elimizden geldiğince onları da bize çekmeye çalıştık. Şey de oldu yani biz müzikten dolayı aldığımız tepkiler artık çocuklar da şey demeye başladı. Ya biz de yapsak bize de böyle olacak. Bu çok güzel bir şey mesela. Onlar da müzik yapmaya başladılar ve içindeki yeteneği keşfetmeye başladılar.
Ne güzel uçuyor. Vallahi.
Ya Bağcılar'a toz kondurmuyoruz abi vallahi kondurmak yakışmaz bize. Olumsuz yönleri zaten vardı, her zaman vardı ve halen de var.
Ya her mahallenin olumsuz yönleri var.
Ya olumlu yönleri de var mesela yani buradaki dayanışma, sokaktaki insanların, tanımadığın insanın bile sokak kültürü Bağcılar'da yıllardır olduğu gibi devam ediyor.
Sokak kültürü var.
Mesela stüdyomuz var en büyük örneği. E, ses yapıyoruz. Bir tane komşu çıkıp demiyor ki niye ses yapıyorsunuz? Kadın bana çıkıp diyor ki yeni şarkı ne zaman?